İyi günler lezzetli mutfağım takipçileri. Bugün sizlerle evlerinizde kolayca hazırlayabileceğiniz kıymalı pide tarifimi paylaşacağım. Şimdi malzeme listesini sayıyorum. İç harcımız için 500 gram az yağlı kuzu kıyma, 2 adet orta boy domates, 2 adet orta boy sivri biber, 1 adet kuru soğan, yarım demet maydanoz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Hamurumuz için 4 su bardağı elenmiş un, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kuru maya ve ayrıca pidelerimizin üzerine sürmek için 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Kıymalı pidemizin önce hamurunu hazırlıyoruz. 1 su bardağı ılık suya 1 tatlı kaşığı mayamızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bu şekilde mayamız eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Mayamız suda erirse hamurumuzun mayalanması daha güzel ve daha kolay olacaktır. Mayamızı suda erittikten sonra hamurumuzun yapımına geçiyoruz. Bu ölçüleri evde hamur makinesiyle de yoğurabilirsiniz. Fakat herkesin evinde hamur yoğurma makinesi olmayacağı için ben bugün elde yoğuracağım hamurumu. Ortasını çukur hale getiriyoruz unumuzun. Tuzumuzu ekliyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde hepsini karıştırıyoruz. Ortadan kenara doğru güzelce karışacak şekilde. Tekrardan unumuzun ortasını çukur hale getiriyoruz. Erimiş mayalı suyumuzu içine ilave ediyoruz yavaş yavaş. Bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. 4 su bardağı un ölçtüğümüz bardakla suyumuzu ölçmemiz gerekiyor. Bu şekilde ölçüler birbirine tam denk geliyor. Eğer çok az bir su ihtiyacı da olursa ilave edebiliriz yarım çay bardağı kadar hamuru yoğurduktan sonra. Bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
Hamurumuza bir su bardağı mayalı suyumuzu ilave ettikten sonra yarım çay bardağı su daha ilave ettim. Ve kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Bu şekilde birkaç dakika yoğurmaya devam ediyorum ki hamurum biraz daha güzel kıvam alsın. Birkaç dakika yoğurduktan sonra hamurumuz güzel bir kıvam aldı. Artık elimizde de yapışmaz hale geldi. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil, yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzu bu şekilde bir saat mayalanmaya bırakacağız. Aynı kendi kabında bırakacağız. Fakat üzerinin kabuk bağlamaması için, kurumaması için üzerine güzelce bir havlu saracağız. Hamurumuz ne kadar sıcak bir ortamda dinlenirse o kadar güzel kabarır. Kıymalı pidemizin hamuru mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlıyoruz. Ocağımıza tavamızı aldık. Altını yaktık. 500 gram kıymamızı tavamıza alıyoruz. Kıymamızı bu şekilde çiğ rengi dönünceye kadar yaklaşık 3 dakika kadar kavuruyoruz. Kıymamızı birkaç dakika kavurduk. Çiğ görüntüsü kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Kıymamızı soğanımızla beraber 2 dakika kavuruyoruz. Sırasıyla ikişer dakika arayla sivri biberimizi, domatesimizi de ilave edeceğiz. Soğanımızı da kavurduktan sonra şimdi sivri biberimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz iç harcımızı. 2 dakika kadar kavrulan biberimizi domatesimizi de ilave ediyoruz. Bu şekilde 2-3 dakika daha pişirip pişirmeye devam ediyoruz. Domateslerimizi de kavurduktan sonra şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiberi de ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz malzememizi.
Şimdi üzerine son olarak maydanozumuzu ekliyoruz. Bir defa böyle karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. İç harcımızı bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Bu arada hamurumuz da mayalanmaya devam ediyor. Daha sonra pidemizin yapımına geçeceğiz. Evet lezzetli mutfağım takipçileri. Şimdi mayalanan hamurumuzu görüyorsunuz. Güzelce kabarmış vaziyette. Pidelerimizin yapımına geçeceğiz. Pidelerimizin yapımına geçerken fırınımızı 180 dereceye ayarladık. Isınmasını sağlamak için. Pidelerimizi ısınmış hamura vereceğiz çünkü. Şu şekilde hamurumuzu aldık. Zemine biraz un serpeceğiz. Şöyle. Hamurumuzu bırakıyoruz üzerine. Gayet yumuşak, güzel bir hamurumuz olmuş. Hamurumuzu bu şekilde silindir haline getirdik. Hamurumuzu silindir şeklinde yuvarladık. 6 eşit parçaya böleceğiz. Şu şekilde. Her bir parçayı beze haline getiriyoruz. Elimizde şu şekilde yuvarlayarak ayırıyoruz bir kenara. Bu şekilde yuvarlıyoruz hepsini. Pidemizin yapımına geçiyoruz. Zemine un serptik. Şu şekilde parmağımızla bastırarak ince uzun bir şekil veriyoruz. Şöyle hafif hafif gerdiriyoruz hamurumuzu. Sürekli çevirerek parmaklarımızı bastırıp Hamurumuza bu şekilde dikdörtgen şeklini verdik. Bu uzunluk bizim için yeterli. Zaten tepsiye alırken de hamurumuz kendiliğinden uzayacak. İç malzememizden şu şekilde ortasına yayıyoruz. Yaklaşık 3 yemek kaşığı koyduk içine. Şu şekilde kıymalı harcımızı seriyoruz. Kenarları boşluk kalacak pidemizin üzerine katlamak için. Kıymamızı serdikten sonra uçlarından tutarak bu şekilde üzerine doğru kapatıyoruz. Yine diğer tarafı da bu şekilde kapatıyoruz. Son aldığı görüntü bu pidemizin. Şu şekilde ucundan tutuyoruz. Bir elimizle de diğer ucundan tutuyoruz. Bu şekilde birazcık da sündürerek tepsimize doğru götürüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ince uzun bir şekil almış oldu pidemiz. Aynı şekilde tüm pidelerimizi hazırlıyoruz. Pidelerimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika kadar pişiriyoruz. Sizin fırınlarınız farklı olabileceği için ara sıra kontrol etmenizde fayda var. Pidelerimizi fırına verdik. Yaklaşık 15 dakika pişiriyoruz. Pidelerimizi fırından çıkarttık. Şimdi üzerine eritmiş olduğumuz tereyağdan sürüyoruz. Kenarlarına güzelce tereyağı sürüyoruz. Pidelerimiz servise hazırdır. Yanında nar ekşili salata ve ayran ile servis ederseniz çok daha lezzetli olacaktır pidelerimiz. Tarifimizi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.